Piş. Hmm, ne kadar da güzel bir gün ya. İşte kalkmak istemiyorum ya. Azıcık daha uyumak istiyorum. Her neyse. Kalkmam lazım ama. Yeni güne başlamam lazım. Şu, şu güneşe de bak ya. Aynı benim gibi. <laughs> Her neyse. Şöyle inelim bakalım tuvaletimize. Şöyle gidelim ya. Aa, dur lan, tuvalet burada değil. <laughs> Yani eski evimden şey yaptım ya, da alışamadım üç katlı eve. Bekle şöyle. Heh, tamam. Şöyle banyomuzu da yapalım şöyle. Oh, şöyle bir bıcı bıcı yaparım. Dolinden mis gibi kokarım. Oh, bıcı bıcı yaparım. Dolinden mis gibi kokarım. Oh, şöyle kafamı da yakayım. O şöyle altımı da yakayım. Heh, tamam. Ah, hurr, tamam, serinledim. İşte yok, kakamı yapmayacağım ya. O dünkü şey rezil olmuştum, bugün yapmayacağım. Her neyse şöyle açalım. Şöyle ah, tamamdır, şöyle e, elimi de yıkayayım. Heh, tamam. Her neyse ya, of ya, canım da çok sıkılıyor bugün ya. Herkese selamun aleyküm uşaklar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'tayız yine. Ee, arkadaşlar bu arada bu yeni, eski tipimden yine çok sıkıldım ya. Ne yapacağım ya? Of ya. Of, artık ben bu tipimi değiştirmek istiyorum ya. Of of, çok canım sıkılıyor arkadaşlar. Siz de bu videoya like atıp ve kanalıma da hala da abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir çıkılıyoruz, bir yükseliyoruz. Bir çıkı bir çı ya bir çıkılıyoruz, bir e, azalıyoruz. Bir çıkıyoruz, bir azalıyoruz. Arkadaşlar böyle yapmayın artık ya. Abone olacaksınız olun. Olmayacaksınız da olmayın arkadaşlar ya. <laughs> Beni üzmeyin artık ya. Ne olur ya. Her neyse arkadaşlar, sesim de az çıkabilir. Kusura bakmayın. Her neyse şimdi videoya geçelim. Evet, çok fena gaza geldim. Şöyle çıkalım bakalım. Ee, ay yanlışlıkla yukarı çıkıyorum ya. Her neyse. Of, şöyle bir gidelim bakalım. Yıldırımımıza bir bakalım. Allah, kapı ha. Yıldırım. Oha. O, o da kim öyle? Dur bakayım. Şöyle kapımızı kapatalım arkadaşlar, oraya gidelim. Allah Allah, oradaki kim acaba? Hey! Hey, bir bakar mısınız? Merhaba.
Bir, bir bakar mısın? Merhabalar, siz de kimsiniz acaba? Ee, ben şu makineyi denemek istiyorum. Bu makine ne, ne sayılıyor yani, bu makine nasıl bir şey? Bu makine mi? Bu makine karakter değiştirme makinesi oluyor. Oha, karakter değiştirme makinesi mi? Evet, karakter değiştirme makinesi. Çok girmek istiyorsan gir ama azıcık tehlikelidir, haberin olsun. Yok yok ben ee, bir dakika hemen geleceğim. Bu arada paralı ha, ücretsiz değil. Ha, dur o zaman ben paramı getireyim size. Arkadaşlar ya, acaba girsem mi girmesem mi? Karakterimin de değiştirmesini çok istiyorum ya. Her neyse. Aa dur. Para getireyim şuraya. Ha, yok. Neyse ya. Şöyle. Arkadaşlar benim kafam karıştı. Bir dakika. Ee, benim param yok ki. Ya öf, sandığımda hiç para yok. Her neyse dur şeyden alayım. Hileden. İşte tamam, on elmas yeterli. Aa, yağmur yağıyor. Uf ya, şimdi bu yağmuru mu bekleyeceğim? Adam da orada bekliyor beni. Aa, yağmur indi. Koş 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 koş. Hemen gideyim de adama elmasları götüreyim. Hop şöyle. Arkadaşlar bu arada sessiz olmam lazım. Her neyse. Ee, geldim geldim. Ee, sizin adınız ne? Benim adım Profesör. Bu icadı ben yaptım. Aa, siz mi yaptınız? Gerçekten çok güzel. Ee, tehlikeli bir şey olmaz değil mi? Sadece karakterim değişecek. Evet, sadece karakteriniz değişecek. İyi tamam. Ama bir daha eski karakterinize dönemezsiniz yani, onu söyleyeyim. Yok yok, ben ee, zaten yeni karakter istiyordum ya. Buyurun, on elmasınız. on elmas değil ama her neyse, tamam tamam o da olur. Evet, şimdi makinenin içine girin siz. Girin girin, evet öyle girin. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım, girdim bakalım makinenin içine. Efendim şimdi hiç korkmayın, azıcık sesler gelecek, tamam mı? Tamam. Ee, ne oluyor? Titreme oluyor. Bu normal bir şey değil mi? Evet, normal normal. Aa, olamaz. Aa! Efendim uyanın efendim. Aa, ne oluyor ya? Evet, artık kapıdan çıkabilirsiniz. Efendim çok güzel oldunuz. Gerçekten mi? Çok mu güzel oldum? Evet efendim, çok güzel oldunuz. İstersen kendinize bir bakabilirsiniz. Bakayım. Arkadaşlar ne olmuş bana? Oha! Çok güzel olmuşum arkadaşlar.
Oha! Arkadaşlar şu an video durdurup like atıp ve kanalıma da hala da abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni tipimi beğendiyseniz beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Abi çok güzel oldum ya. Gerçekten sağ ol profesör. Yani gerçekten çok beğendim bu yeni stilimi. Oh yeah, artık daha çok havalıyım. Her neyse arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Gerçekten eski tipimi değiştirdim arkadaşlar. Artık yeni tipim böyle. Of be, her neyse dur bir korumaların yanına gideyim. Korumalar, korumalar. Şşt, koruma, korumalar. Bakın güzel oldun mu? Abi cidden çok Abi cidden çok güzel oldun ya. Evet abi gerçekten çok güzel oldun maşallah. Oğlum bak öyle bir şey yapma lan. Allah'ım ya Rabbim tövbe. Bir de üstüme tükürdü. Iy, her neyse. Her neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Yeni gelen e, videoları arkadaşlarımızla onlara merhaba diyoruz buradan. Beğenmeyi unutmayın ve like atmayı da unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere ve bye bye. Oh yeah. Hadi bakalım. Hadi bakalım da hadi bakalım.